Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte çok lezzetli, güzel bir haşhaşlı kruvasan hazırlıyoruz. Hamuru için yoğurma kabına 2 su bardağı ılık süt koyuyorum. Sütün üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Çırpıcı yardımı ile malzemeleri karıştırıyorum. Karışırken üzerine 2 adet de yumurta akı ekliyorum. Sarılarını üzeri için kullanıyoruz. Bunları karıştırıyorum. Karıştırırken bir paket instant maya ilave ediyorum. Şeker maya çözülünceye kadar bu aşamada karıştırmamız yeterli. Şeker ve maya çözüldükten sonra üzerine bir miktar un ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Hamurun kıvamı katılaşıncaya kadar çırpıcı yardımıyla karıştırma işlemine devam ediyorum. Kıvamı katılaştıktan sonra da direkt yoğurma işlemine geçiyorum. Bakın kıvamı katılaştı. Artık geride kalan unu yoğurarak ekliyorum. Toplamda tarifimizde 6 su bardağı un yeterli geliyor. Siz kontrollü bir şekilde koymaya özen gösterin. Kıvamını kaçırmadan güzel bir hamur yoğuralım. Hamurumuz bakın toparlandı. 6 su bardağı un ile yoğurdum. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel toparlanan, çok hafif ele yapışan bir hamur. Bu elimiz temiz, elimizi sürdüğümüzde de hiç yapışmayacaktır. Güzel bir hamur oldu. Şimdi hamurun üzerini örtüyorum ve mayalanmaya bırakıyorum. Oda ısısına göre mayalanma sürecinde değişiklik olabilir. Süre vermiyorum. Hamur mayalanırken arasına sürmek için olan haşhaşını hazırlıyorum. Burada 250 gram haşhaş için bir çay bardağı sıvı yağ kullandım. Güzelce karıştırıyorum ve sürülebilir kıvam almasını sağlıyorum. Haşhaşı karıştırdım ve ezildi. Şimdi artık hamurumuz da mayalandı. Bakın güzel bir şekilde kabardı. Çok böyle uzun sürede mayalandırmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi fosur fosur güzelce mayalandı. Bu kadar mayalanması bizim için yeterli. Tekrar bir yoğurup havasını alıyorum.
Havasını almış olduğum hamuru un serpmiş olduğum tezgaha çıkartıyorum. Tezgahta tekrar bir toparlıyorum. Tezgahı alıp toparladıktan sonra 6 adet beze hazırlıyorum. 6 eşit parçaya bölüyorum ve yuvarlıyorum. Bütün bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum. Hepsini aynı şekilde yuvarlayıp bezelerimi yapıyorum. Bütün bezeleri hazırladıktan sonra merdane yardımı ile tatlı tabağı büyüklüğünde açıp hazırlıyorum. Bu aşamada un kullanmıyoruz. Bakın un kullanmadan rahatlık ile açılabilen bir hamur. Tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra inceltmiş olduğum haşhaştan üzerine sürüyorum. Haşhaşlı kuruvasan poğaçalar hazırlıyoruz. Üzerine bakın bolca koyduktan sonra ikinciyi üzerine koyuyorum. Burayı bakın parmak uçlarım ile uç kısımlarını yapıştırıyorum. Haşhaştan sürüyorum. Bir diğerini yerleştiriyorum. Haşhaştan sürüyorum. Bu şekilde 6 adet bezeyi üst üste koyarak aralarına bol haşhaş sürerek hazırlıyorum. Altıncıyı da üzerine bakın yerleştiriyorum. Bastırıyorum ve yapışmasını bir miktarda büyümesini sağlıyorum. Alt üst yapıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. İlk önce elim ile bastırarak hem bütünleşmesini hem bir miktar büyümesini sağlıyorum. Bu işlemi yaparken ara ara çevirmekten, alt üst yapmaktan kaçınmayalım. Bu da daha kolaylık sağlıyor ve eşit bir şekilde büyümesini. Şimdi artık merdane yardımı ile açıyorum.
Açabildiğimiz kadar ince açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde açıldı. Haşhaş ve yağ daha güzel açılmasını sağlıyor. Güzelce açtıktan sonra bakın kapta kalan az miktar haşhaşım var. Bunu da buraya sürüyorum. Haşhaşını sürdükten sonra ilk önce ortadan kesiyorum. Daha sonra tekrar kesiyorum. 4 adet büyük üçgen elde ediyorum ve bu aşamada daha küçük parçaları keserek hazırlıyorum. Çok büyük yapmayalım, pişerken de kabaracağı için ince dilimlere keselim ve rulo yaparak saralım. Rulo yaparken de bakın bu şekilde elinize alabilirsiniz veya tezgahta sündürebilirsiniz. Çekiştirerek bir miktar daha incelterek saralım. Bu şekilde bütün kruvasanları hazırlayıp tepsiye yerleştiriyorum. Hepsini tepsiye yerleştirdikten sonra artık hazır. Tam bir fırın tepsisi haşhaşlı kruvasan poğaçamız oldu. Üzeri içine olan 2 yumurta sarısına 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip karıştırıyorum. Üzerlerine bolca sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısınmış 180 derece alt üst ayar fırında güzelce kızarıncaya kadar poğaçaları pişiriyorum. Evet, artık fırından çıktı. İlk sıcağı çıkıncaya kadar üzerine pamuklu bir örtü örtüyorum ve afiyetle yemeye hazır. Puf puf kabaran, çok lezzetli, haşhaşlı poğaçalar hazırladık gördüğünüz gibi. Dış kısmı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir poğaça oluyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen bakın bir tanesini böldüm, iç kıvamını gösteriyorum. Dışı çıtır, içi yumuşacık, haşhaşlı kruvasan poğaçalarımız afiyetle yemeye hazır. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.